Merhaba canım sınıfım.
Arkadaşlar yayınıma hediye atmayı unutmayın.
Hocam bu, bu kafayı TikTok'la bozmuş.
Evet çocuğum. Sen ne yapıyorsun ya?
Hocam TikTok'ta yayın, yayın açtım.
Ver o telefonu bana.
Hayır hocam ya.
Ver o telefonu bana dedim. Ver onu.
Öğretmenim bak seni çok pis döverim. Vermeyeceğim telefonumu.
Onu vermezsen müdüre şikayet edeceğim seni. Ver şimdi.
Hayır.
Ver dedim. Hadi ver o telefonu.
Öf tamam bir al. Neyse arkadaşlar yayını kapatıyorum bu öğretmen yüzünden.
Heh, ver. Allah. Hadi versene kızım ya.
Bir dakika hocam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Heh, ver şu telefonu ya. Ay sinir etti ya. Evet çocuklar, şimdi ödevlerinizi yaptınız mı bakalım?
Hayır yapmadım.
Aferin kızım. Sen çocuğum.
Hocam ben de yapmadım.
Allah'ım benim. Nerelere gideyim ben ya? Neyse çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir öğrenci gelecek, tamam mı? O yeni öğrenci böyle e, Almanyalardan, yabancı ülkelerden geliyor. E, ona biraz iyi davranın, tamam mı? Neyse hadi bekleyelim bakalım onu. La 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 la. Aa, bu ne sınıf? Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, acaba öğretmenimiz nerede?
Şu an molada.
Ha, tamam. Neyse ben kendime anlatayım. Ee, ben Almanya'dan geliyorum ama İngilizce bilmiyorum. E, çünkü daha öğrenmedim. E, ondan sonra hmm, Almanya'yım işte dediğim gibi. Ayı maymuncuğumu çok seviyorum. Ee, İnşallah bu sınıfta iyi geçinir, sizi seveyim inşallah. Pek iç açıcı gözükmüyorsunuz ama hey yaşan kardeş hiç iç açıcı gözükmüyorsun. Ee, ama umarım güzel bir dönem olur. Neyse hadi.
Çocuğum sen daha doğmamışsın ki.
Ya ay ya hay ya üf boyum kısa diye benimle dalga geçme.
Tek boyun olsaydı keşke.
Ayağım ya.
Ha ha sen velet gibi kalmışsın lan.
Sus lan, sen kendi dişlerine bak da konuş.
He he, sen kendi dişlerine bak ilk önce.
Arkadaşlar sınıfımıza velet bir bücür geldi. Boyuna bakın herhalde e, bir santim sadece.
Ya of git ya, uğraşma benimle.
Maymuna bakın bir de ya, bir de bir liseye gelecek.
Allah'ım. Ay benim çok şeyim geldi. Dur şunu soyayım bari. Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, sen hiç şey biliyor musun? Tuvalet nerede? Çok çişim geldi de ben.
Ben yine söylemeyeceğim, altına yap.
Of, sen biliyor musun kardeş?
Ee, üst katta e, sağ sol solda tuvalet var.
Konuştuğundan bir şey anlamadım.
Cem.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
İşte orada.
Sen beni bana bir okula gezdirsene.
Gel.
Hadi geliyorum.
Bak şimdi. Burası bizim okul.
Biliyorum.
Şuradaki Eda. Şuradaki bizim tablo. Ay. Neyse.
Onları da biliyorum. Okulu gezdir dedim. Aman senden bir şey istenmez zaten, git ya.
Bu kadar.
Allah'ım ya ben nereye düştüm? Üf, nerede tuvalet ya? Nerede bulacağım ya? Üf, öğretmen nerede bari onu sor- sorayım ya. Üf ya çok tuvaletim geldi ama Eda söyleyemedi bana. Ay çocuk tuvalete gitmiş ya. Üf keşke onu takip etseydim. Neyse öğretmeni bekleyeyim bakayım. No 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 no. La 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 la. Aa öğretmenim.
Efendim kızım.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Git yukarıda.
Hocam ve Eda nerede?
Bilmiyorum, o derslere geç gelir.
Hmm, tamam hocam. Ben gideyim. Öğretmenim. Öğretmenim e, neydi o?
Efendim.
Buse şeye gitti. Tuvalete gidiyordu.
Evet, ben izin verdim.
Öğretmenim ben de gidebilir miyim? Çok tuvaletim geldi.
Kızım zaten ders bitmek üzere şimdi. Az önce geldin sen de gitmedin mi?
Öğretmenim çok tuvaletim geldi. Gidiyorum ben. No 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 no.
Hocam herkes gidiyor. Ben de bir gidip sıçayım mı?
Ne alaka çocuğum?
Hocam ya çok geldi. Ben de gidip bir sıçayım ya.
Hayır evladım, otur, senin de diğerlerinden farkın olsun.
Ay bir tuvalete gireyim bari. Ay şöyle bir içeri gireyim. Anam burada da kimse yokmuş.
Ya dolu.
Ay burada da kimse yokmuş. Kim, hiç kimseyi göremiyorum ben ya. Şöyle bir selfie çekinelim.
Ya dolu diyorum, çıksana.
Oh bir selfie çekinelim.
Ya git.
Kimse olmadığına göre. Ay şöyle fotoğraflar çekeyim.
Şu an tuvaletteyim. Popomu silmek zorunda kalmasaydım senin gününü göstereyim. Ya git.
Şöyle fotoğraflar, neyse dur bir yayın da açayım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kimse yok. <laughs> Şaka şaka, buna bir böyle bir ders ders vermek istedim arkadaşlar böyle.
Ya gitsene.
Evet, e, umarım like atarsınız, beğenirsiniz, abone olursunuz. E, şimdi buradan çıkıyorum böyle, bu da kakışını yapsın. <laughs> Ay burada kimse olmadığına göre şurayı da kilitlersem. Ay dur burayı açayım. Heh. Çıkırt çıkırt. Heh. Oh mis gibi kilitlendi, artık buradan çıkamayacak. Ha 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 ha. Ah geldim bakalım.
Buse senden tuvalete önce gitmedi mi? E, Buse nerede?
Sana ne be? Üf.
Sus lan.
Kafaya bak ya. Bir de sıçayım mı diyor ya.
Sus.
Tövbe estağfurullah.
Ne? Ne? Deyip e, Buse'ye bakayım. Bu kapı kilitli.
<laughs> Kimse fark etmedi. Sonsuza kadar burada kalacağım.
Tık tık.
Biri fark etti. Burada kilitli kaldım.
Şimdi özel güçlerimle açacağım orayı. Hurra! Açtım.
Yes, kurtuldum.
Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Bu videoda ya, bana yardım eden Ebrar ve Mete'ye <laughs> teşekkür ediyoruz. Ee, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Rica ederim abla.
<laughs> Gerçekten komik ve güzel bir bölüm oldu bence. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ama.